Merhaba arkadaşlar, Hamster Kombat'ın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük combo kartlarımızı alacağız ve beş milyon kazanacağız. Arkadaşlar, ilk kartımız YouTube yirmi beş milyon spesiyelde. Açıkçası ben almayacağım. Sebebini az sonra söyleyeceğim. Bu arkadaşlar birinci kartımız bu. İkinci kartımız P R N Team'de Compliance Officer. Hemen göstereceğim. Bu arkadaşlar. Level on dört bende. Ve hemen üçüncü kartımız da iki üstünde arkadaşlar. Blocking Suspicions Accounts. Bu nasıl bir isimmiş? Evet, bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz P R N Team'de Compliance Officer, Blocking Suspicions Accounts ve Special'de YouTube yirmi beş milyon. Arkadaşlar ben niye almayacağım? Onu hemen söyleyeyim. Benim saatlik kazancım bir nokta doksan beş ve ben Lord'a kasmayı deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü seviye koydularsa o seviyenin kesinlikle bir bağlantısı vardır. Kesinlikle bir, e, kar marjı vardır. Onu düşünerek Lord'a kasmayı deneyeceğim. Çok uzun bir yol var. Bakalım, hayırlısı olsun. Herkese iyi oyunlar.